Merhaba Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, Haziran ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Haziran ayına başladığınızda maddi konularınıza odaklanabilirsiniz. Gelirinizi düzeltmeye ve artırmaya yönelik yeni fırsatlar arayabilirsiniz. 5 Haziran'da saat 22.12'de Yay burcunda 15 derecede gölgeli ay tutulması meydana geliyor. Bu sert tutulmada sizler evinizde dikkatli olmalısınız ve tehlikeli işler yapmamalısınız. Yine bu dönem aile içerisinde de tansiyonlar yükselebilir, gerginlikler oluşabilir. Aileden birinin rahatsızlığı da gün yüzüne çıkabilir. 18 Haziran'da Yengeç Burcu'nda Merkür Retrosu başlıyor. 12 Temmuz'a kadar her dostunuza sır vermemelisiniz. Bazı kişilerin de arkanızdan konuştuğuna şahit olabilirsiniz. 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. 22 Temmuz'a kadar şansınızın açılacağı bir döneme giriyorsunuz. Kendinizi başarılarınızla çevrenize ispatlıyor olacaksınız. 21 Haziran'da 9.41'de Yengeç Burcu'nda 0 derecede halkalı güneş tutulması meydana geliyor. Bu güzel tutulmayla ün kazanacağınız, güzel haberler alacağınız bir süreçte olacaksınız. Ayrıca kariyerinizde de yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. 23 Haziran'da Balık burcunda Neptün Retrosu başlıyor. 29 Kasım'a kadar ilişkinizle ilgili melankolik bir ruh haline bürünebilirsiniz ve gerçekleri görmekte zorlanabilirsiniz. 25 Haziran'da Venüs Retrosu bitiyor. 28 Haziran'da Mars Koç burcuna geçiyor. 7 Ocak 2021'e kadar ödemelerinizi kapatmak için uğraş verebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili ciddi sorunlarınız varsa ameliyat gündemi de oluşabilir. 10 Eylül 14 Kasım arası Mars retro hareketine başladığında kendinizi riske atacak işlerden uzak durmalısınız ve kimseye borç vermemeye de dikkat etmelisiniz. Mutlu ve başarılı bir ay diliyorum Başak Burçları. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Temmuz ayı burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.